Aa, olsun canım, saçlar dediğin uzar. Belki bir gün uzatırsın yine. Aynen, ben de sevindim. Yani. Bak Ferda, biz Yüksel'le hiç yayın yapmamışız. İlk defa yapıyoruz. Sen de yeni görmüşsündür belki, değil mi Ferda?
Tabii. Ben de ilk kez görüyorum.
Evet. Oo, Ferda'nın ne kadar var?
Ya ben pek fazla takipçi peşinde değilim.
11 bin takipçin var mı Yüksel gibi?
Kamera açılsın.
Kıskanma Yüksel'i.
Asla kıskanmam.
Şaka yapıyorum.
Arkadaşıma başarılar dilerim.
Kaç takipçin var senin? Kaç takipçin var senin?
İnan hiç bilmiyor.
Ya Ferda yani şunu demek istiyor Yüksel. Benim takipçi sayım hiç önemli değil diyor. Ben diyor senin için açtım diyor TikTok'u. Şimdi hayır diyormuş.
Kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle. Aynen öyle. Sen varsan var, sen yoksa ben zaten gerek yok hani buralarda dolanmaya.
Evet ama ya, sağ ol canım benim. Peki. Evet, Hamza'dayım ben. Yani,
Hamza abi, Hamza, iyi ki de Hamza abimiz var. Hamza abimiz bayram şekeri gibi tatlı.
bak biz senden bahsediyorlar. Ham, bayram şekeri gibi, bayram şekeri gibi tatlı diyorlar.
Hamza abi, Hamza abi şey şöyle yapıyor, çok tatlı. Nasılsın Hamza abim?
Ya.
İyi bayramlar.
Teşekkürler, iyiyim. İyi bayramlar Ferdacan. Yüksel. Yüksel, alles klar? Ja, danke, danke Yüksel.
Siz tanışıyor musunuz?
Yo, ilk defa.
Hı?
Yo, yo. Ama tanıştığıma memnun oldum Yüksel'le. Ferdacan'ı tanıyoruz değil mi? Ha.
<laughs> Eyvallah. Hı.
Bu yeni Hamza abi. O rapçi eski Hamza abi.
Aynen. Aynen. Orada daha kiloluydu. Şimdi de
Ya ama, ama ben de hepiniz benziyorsunuz. Ben de benzemek istediğim için kilo verdim canım. Ben İsmail'e dedim kilo al. O dedi alamıyorum hemşo dedi. O zaman o dedi sen kilo ver. Ben de kilo verdim. Ona benzedim şimdi. Bak nasıl benziyorum burada. Çok güzel. Bak beni hep benzetiyorlar.
Hamza abi siz Hamza abi siz kapüşon takıyor böyle. Gerçekten YK çok benziyor. Siyah gözlü kapüşon. Oo, YK.
Hep siz mi benzeyeceksiniz? Biraz da biz benzeyecek canım.
Herhalde abi YK'ya olan farkımız bu olsa.
<laughs> Thank you, thank you. Peki. Ferda, var mı bir isteğin? Oho, saçlara bak.
Evet. Olsun olsun, yine alırız. Öyle de alırız, böyle de alırız. İnşallah.
Yüksel'in bizden fotosu yok. Bir foto çekebiliriz aslında.
Aynen, bir foto. Çekelim, bir foto çekelim.
Ya.
Aynen. Sen de gel canlı.
Cheers. Nailoğlu bana yollarsın fotoyu. Oldu.
Biz teşekkür ederiz. Yükselcim, kendine çok çok iyi bak. Görüşürüz. Çok memnun oldum. Sen de Allah'a emanet ol. Hayırlı bayramlar. Eyvallah.
Happy Bayrams.
Abi.
Eyvallah.
Happy.